Sizi toksinlerden arındıracak, rahatlatacak, gevşetecek bir sunuma geçeceğiz. Doruk Pharma'dan Mehtap Önkü sahneye davet edelim. Kendisi toksinlerin fiziksel, zihinsel ve ruhsal olarak bertaraf edilmesine yönelik bir nefes meditasyonu yapacak. Bir alkış istiyorum.
Teşekkürler. Teşekkür ederim hocam. Evet. Şuraya tık. Tamam. Yok. Evet, günaydın herkese. Murat Hocam'ın da söylediği gibi Mehtap Önkü ben. Doruk Pharma'da ürün müdürü olarak görev yapıyorum. Ve bugün çalışmalarımızda toksinlerin bedensel, zihinsel ve ruhsal olarak bertaraf edilmesine yönelik kısa kısa bir takım nefes meditasyonları yaptıracağım ve sonrasında ise sizlerin daha da rahatlamanız için başka iki tane daha ekstra meditasyonlar yaptıracağım. Şimdi öncelikle bildiğiniz gibi sizlerin de bilinçaltı ile iletişime sen ile devam ediyoruz. Dolayısıyla izninizle çalışmaları yaptırırken sizlere sen diye hitap edeceğim. Evet, şimdi rahat bir pozisyona geçelim lütfen. Omurgamız dik olarak oturalım. Sandalyenin ucuna oturup ayaklarımız tam yere basıyor olsun. Çalışmaları yaparken gözlerimizi kapatacak olursak daha çok içimize döneriz. İçsel olarak daha sedatif bir hale gelmemiz mümkün olabilir. Şimdi dilini yuvarlayarak şu şekilde yapabilenler lütfen yapsın ve dilini dışarıya çıkarsın. Dudaklarıyla da dilini büzüştürsün, sıkıca tutsun. Vantuz gibi. Ama bunu yapamayanlar, çünkü yapılamayabiliyor, dişlerini iyice sıkarak ve iyice dudakları da yanlara açarak elimize değil, sadece sıkmamız yeterli. Ağızdan pipetle sanki havayı çekermişçesine, su içermişçesine havayı çekeceğiz. Yani şöyle, dilini yapanları ve yapmayanları göstereceğim. Çekebildiğimiz kadar ve burundan nefes veriyoruz. Eğer ki diliniz dışarıdayken burundan nefes vermek zorsa lütfen dilinizi içe alın, burnunuzdan nefes verin. Bunu sıralı bir şekilde yapacağız. Dilini çeviremeyenler ise dişlerini sıkacak ve Burnundan nefes verecek. Yani amacımız ağzın içini iyice soğutmak olacak. Evet, lütfen şimdi başlayalım. Gözlerinizi kapatırsanız, siz bilirsiniz nasıl isterseniz. Gözlerini kapat ve ağzından havayı iyice iç, burnundan ver. Ağzından iyice iç, burnundan ver. Nefesini takip et. Sanki bir dalga gibi nefes sana doğru geliyor aldığında. Verirken de dalga uzaklaşıyor. Devam et. Hiçbir yerini sıkma bedeninin. Sadece nefese odaklı ol. Evet, şimdi burnundan nefes al. Yavaşça nefesi ver ve rahatla. Gözlerini kapalı bir şekilde iç gözünle kendini gözlemle. Şöyle birkaç saniye, 3-5 saniye. Ağzına metalik acı bir tat geldi mi? Bedeninde neler hissettin? Başın döndü mü? Evet, nefes alıp rahatla. Ve şimdi ise daha aktif bir nefes yapacağız. Sanki lavabonun karşısındasın. Elini kullanmadan burnunu sümkürüyorsun. Burnunu sümkürürken ne yaparsın? Burnunla ama ağzını hiç kullanmadan. Her verdiğinde göbeğini içine çekeceksin. Kendine komut ver. Ver, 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 ver dediğin zaman göbeği içine çekiyorsun ve nefesi veriyorsun. Başla güçlü bir şekilde.
Kendini zorlama. Sadece yap, yap. Komut ver zihinsel, mental. Ver, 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 ver. Devam et. Çok az daha. Birkaç saniye daha. Burnundan derin bir nefes al. Yükselsin. Nefesi ver. Yine gözlerin kapalı. İçsel gözünle kendine gözlemle. Yargısız bir şekilde yapacaksın bunu. Birkaç saniye içine dönüyorsun. İç gözünle bak kendine. Neler hissediyorsun? Terledin mi? Ateşin yükseldi mi? Sadece farkında ol bunların. Hiçbir yorum yapma. Fark et ve geç. Hazırsan gözlerini aç. Şimdi köpek nefesi gibi bir nefes yapacağız. Dilini iyice dışarıya çıkartıyorsun. Evet. Ve bu kez ağzından. Göbek yine içe çekilecek. Her verdiğinde ver, ver, ver. Zihinsel, mental. Susamış da çok koşmuş bir köpek gibi. Biliyorsun şeklinde olur. Aynısını sen yapacaksın ritmik bir şekilde ve sıralı. Devam, devam. Biraz daha. Yine yaparken farkındalıkların olsun.
Şu anda toksik temizleme yapıyoruz. Birazcık daha. Ve burnundan nefes al. Yavaşça ver. Evet, biraz da karaciğer üzerinde çalışalım. Şimdi baş parmağını avucunun içine yerleştiriyorsun. Her iki elinle de yumruk yapıyorsun. Sanki karşında birisi var. Karaciğer biliyorsun ki öfkeyi tutar, onunla savaşıyor gibi. Ağzından bu kez birazcık daha farklı bir nefesle. Devam, devam, devam. Üfleyerek. Savaşıyorsun. Bütün öfkelendiğin her şeyi önüne getir ve onu sanki yumrukluyorsun onu. Evet. Yap, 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 yap. Cama, buharlanmış bir cama yapıyor gibi bir nefes. Savaş, savaş. Devam, devam, devam. Çok az daha. Evet. Bütün öfkelendiğin her ne varsa sanki yumruk atıyorsun. Savaş. Evet, kollar yukarıda. Al derin nefes. Verirken tarayacaksın bütün elektromanyetik alanını. Bak bana. İndir, indir, indir ve fark et o elektromanyetik alanını. Rahatla. Yine gözlemle kendini. Nasıl hissediyorsun? Şimdi bundan sonra bir de akciğer meridyenini aktive edelim. Kollarını şu şekilde yaptın. Bilekleri sanki yukarıda tepsi tutuyorsun. Mümkünse 90 derece, tamam mı? Şu şekilde. Burada gözlerini kapattın. Al derin nefes. Ben şimdi bütün nefesleri komut olarak vereceğim. Al nefesi. Boşalt. Pozisyonunu hiç, hiç, hiç bozmuyorsun. O el hep böyle kalacak. Tekrar al.
Boşalt. El in, kol inmeyecek. Al tekrar. Boşalt. Al. Boşalt. Şimdi al ve nefesi tut. Kegel masajına benzer bir şey yapacaksın. Anüs ve cinsel organını sıkıp enerjiyi omurgadan yükselt. Ama bırakmıyorsun hemen. Şimdi boşalt, elini indirme ve sıktığın şeyi de lütfen aç kilidi. Kök kilidi diyoruz buna. Dışarıda nefes almadan kök kilidini yap. Anüsünü ve cinsel organını sıktın. Nefes yok. Şimdi tekrar al. Ver. Yeniden al. Ver. Bir kez daha. Ver. Al. Ver. Al. Tut ve kök kilidini yap. Anüs ve cinsel organını sıktın. Tutuyorsun nefesi. Nefesi boşalt. Nefes almadan dışarıda. Hiç nefes yok. Orada kök kilidi yapıyorsun. Hala kol böyle. Şimdi son bir kez daha yapıyoruz döngüyü. Al nefes. Ver. Al. Ver. Al. Ver. Al. Ver. Al ve tut. Kök kilidini yap. Anüsünü, cinsel organını sıktın. Nefesi tutuyorsun. Ver nefesi. Şimdi nefes almadan kök kilidi. Anüs ve cinsel organını sıktın. Yukarı çek enerjiyi. Nefes al burnundan. Ve yine tara bakalım bütün elektromanyetik alanını. Bütün, bütün, bütün böyle yavaş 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 o fanusunu genişlet. Şimdi gözlemle kendini. İndirebilirsin artık, rahatla. İzle kendini, nasıl hissediyorsun?
Evet. Rahatladıysan şimdi başka böyle tam bütün beden için bir temizlik yapalım. Parmaklarını girdirdin, hepsini kavruyorsun. Böyle güzelce kavra. Yüzük parmaklarını içinden çıkart. Sadece yüzük içeride şöyle bir ikisinin uçlarını birbirine bastıracaksın. Yüzüklerin. İşaret değil, yüzük. <laughs> Yüzükleri. Evet. Bunlar tamamıyla böyle ve getir kalbine koy. Şu şekilde kapat avucunu, şu iyice bastır. O pedler var ya, şuralar burada bastırsın içeride. Kalp merkezine koydun bir güzel. Gözlerini kapat. 4 kademede nefes alacaksın. 4 kademede veriyorsun. Burnundan yapıyoruz. Kademe kademe böyle part part düşün. Merdiven çıkar gibi. Şimdi bunu yaparken bir mantra söyleyeceğiz. Her nefes aldığında S, O, so, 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 so verirken mental, zihinsel yapıyorsun bunu. Çünkü nefesi kullanıyorsun, burnunu. Hang, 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 hang. Alırken so, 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 so. Verirken hang, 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 hang. Hadi başlayalım. Ben seslendireceğim. Tamam mı? Evet. So, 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 so. Hang, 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 hang. Başlayalım. Mental. Gayet güzel. Kademe kademe çık, takip et ve mantranı chant et. Söyle. Biraz daha devam et.
Şimdi derin nefes al. Yavaşça ver. Ellerini rahatlat. Yine bak kendine. Hafifçe gözlemle. Nasılsın? Hazırsan yavaşça gözlerini aç. Yeni bir şey yapacağız. El hareketi, yaptığımız bu el hareketlerine mudra diyoruz. Mühür demek. Hepsinin bir bağlantısı var beyin ile. Şimdi kadınlar ve erkeklerin el hareketi aynı değil. Önce kadınları anlatıyorum. Lütfen erkekler tam tersini yapacak ama aynı zamanda söyleyeceğim. Kadınlar sol elinin işaret ve baş parmağının ucunu birleştirsin ve masaya ya da dizinin üstüne koysun. Erkekler sol elinin işaret ve orta ve baş parmağının ucunu birleştirsin ve dizinin ya da masanın üzerine koysun. Kadınlar sağ elinin orta ve baş parmağını birleştirsin, koysun. Erkekler de sağ elinin yüzük ve baş parmağını birleştirip koysun. Yani kadınların tam tersi. Kadınlar sol yüzük, sağ orta yaparken şu anda erkekler de sol orta, sağ yüzük yapıyor. Gözlerin hafifçe aralık olacak. Sadece ışık sızacak. Minicik böyle onda bir oranında gibi düşün. Tekrarlıyorum, tekrarlıyorum. Kadınlar sağ eli, sol eli, özür dilerim, sol eli yüzük ve baş parmak. Sağ eli ise orta ve baş parmak. Erkekler ise tam tersi. Yani ne? Erkekler sol elinin orta ve baş parmağı, sağ elinin ise yüzük ve baş parmağı. Aynen. Hayır. Bir bakayım. Tamam, doğru. Evet. Şimdi avuç içlerin yukarıya baksın, gözün hafif aralık. Bir mantra söyleyeceğiz. Lütfen başlayalım. Beni takip et. Guru, Guru, Vahe, Guru, Guru, Ram, Das, Guru. Kendi yüksek benliğine, özüne, ruhuna sesleniyorsun bu meditasyon ile. Guru, Guru, tekrar et. Vahe, Guru, Guru, Ram Das Guru. Guru, Guru, Wahe Guru, Guru, Ram Das Guru. Guru, Guru, Wahe Guru. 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 Guru, Ram Das Guru.
Guru Guru Waheguru.
Söylemeye başla. Guru Ram Das Guru. Guru Guru Wahe Guru. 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 Hisset. Guru Ram Das Guru. Guru Guru Wahe Guru. Guru Ram Das Guru. Guru Guru Wahe Guru. Guru Ram Das Guru. Guru Guru Wahe Guru. Guru Ram Das Guru. Dileklerin varsa iste şimdi kalpten. Guru. Huzuru ve mutluluğu hisset. Guru Ram Das Guru. Guru Guru Wahe Guru. Mental söyleyeceksin dileklerini. Das Guru. Guru Guru Wahe Guru. Guru Ram Das Guru.
Guru Guru Waheguru. Guru Ram Das Guru.
Derin nefes al.
Guru Guru.
Yavaşça ver. Rahatla. Ve gözlemle kendini. Hazır olunca çok yavaş bir şekilde gözlerini aç. Ve kendine böyle bir zaman ayırdığın için teşekkür et. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Satnam.
Mehtap Hocama kocaman bir alkış rica ediyorum.